İ N S P hata kodu nasıl silinir arkadaşlar? Kilometre sıfırlama tuşuna basılı tutuyorum. Kilometre görmüş olduğunuz gibi sıfırlandı. Yarım marş yapıyorum. Elim hala düğmenin üzerinde. Gördüğünüz gibi üç tane çizgi çıktıktan sonra biraz daha bekliyoruz. Sonra bir tık sağ yapıyoruz. Evet. Anahtar işaretimiz ve yazımız bu şekilde silindi. Evet. Marş yapalım bakalım. Görüldüğü gibi anahtarımız ve yazımız gitti.